Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. İmam Şafii'nin rahimehullah sıfatlar ile alakalı akidesi. İmam Şafii rahimehullah dedi ki, Allah Tebareke ve Teala'nın bazı isimleri ve sıfatları vardır ki onun kitabı bunları bildirmiş, Nebisi ümmetine bunları haber vermiştir. Allah'ın kullarından Kur'an'ın bunlar ile nazil olduğuna dair hüccet nezdinde kaim olan adalet sahibi kişinin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği sahih buyruğu katında sabit olan bir kimse bunlara muhalefet ettiği takdirde mazur değildir. Eğer kişi bu konuda katında hüccet sabit olduktan sonra bunlara muhalefet ederse Allah azze ve celle'ye kafirdir. Haber cihetinden katında hüccet sabit olmasından önce ise cehaleti sebebiyle mazurdur. Çünkü bunlar akıl ile düşünerek ve kafa yorarak bilinemez. Örneğin Allah Azze ve Celle bize haber vermiştir ki o sem'idir, yani işitendir, onun iki eli de açıktır. Maide suresi altmış dördüncü ayetinde buyurduğu üzere iki eli vardır. Gökler onun sağında dürülmüştür. Zümer suresi altmış yedinci ayet buyruğu üzere sağ eli vardır. Onun vecihinden başka her şey yok olacaktır. Kasas suresi seksen sekizinci ayet ve Rabbinin celal ve ikram sahibi yüzü kalacaktır. Rahman suresi yirmi yedinci ayet buyurduğu üzere bir vecihi, yüzü vardır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ta ki Rab ona yani cehenneme ayağını koyar. Buhari ve Müslim Enes radıyallahu anh'dan rivayet etmiştir. Buyurduğu üzere bir ayağı vardır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda öldürülen kimse hakkında o Allah'a, o kendisine güler bir halde kavuştu. Ahmed bin Hanbel buyurduğu üzere o mümin kuluna güler. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği üzere her gece dünya semasına iner. Onun bir gözü kör değildir. Zira Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'den söz ettiği zaman onun bir gözü kördür, Rabbinizin ise bir gözü kör değildir buyurmuştur. Ahmed bin Hanbel, Buhari ve Müslim. Müminler kıyamet günü Rablerini tıpkı dolunay gecesinde ayı gördükleri gibi göreceklerdir. Ahmed bin Hanbel, Buhari ve Müslim. Yine onun Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir kalp yoktur ki Rahman'ın parmaklarından iki parmak arasında olmasın buyurduğu üzere parmakları vardır. Ahmed bin Hanbel ve Müslim'de rivayet edilmiştir. Allah'ın kendileriyle kendisini vasıflandırdığı, aynı şekilde Resulünün kendileriyle onu vasıflandırdığı bu sıfatların hakikatini tefekkürle ve düşünceyle idrak edilemez. Yine bunların cahili olan bir kimse kendisine haber ulaşana kadar cehaleti sebebiyle tekfir edilmez. Bu konuda varit olan haber kişinin fehminde kulak ile işitilen haberin yerini tutuyorsa o haberi işiten kimsenin onun hakikatini din edinmesi ve tıpkı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den görüyor ve işitiyor gibi ona şehadet etmesi vaciptir. Şu da var ki biz bu sıfatları ispat ederiz ve bu sıfatlardan teşbihi nefyederiz. Tıpkı Allah Teala zikruhunun bunu kendisinden nefyedip şöyle buyurduğu gibi ona benzer hiçbir şey yoktur. O sem'idir, basirdir. Şuara suresi on birinci ayet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.